Merhabalar, bugün Roblox oynuyoruz. İlk kez. Roblox'ta e, logoları beyninden çizme oynayacağız. Başladık. Başlayalım. Hmm, neredeyiz? Bu arada avatarım bu. Bedavaya yaptım. Sadece şu kedi dışında hepsi bedava. İstiyorsanız short videosu olarak size gösterebilirim bu avatarı nasıl yaptığımı. Ee, bekleyeceğiz. Herhalde hiçbir şey anlamadım. Ha, onlar çiziyor, ben de burada bekliyor mu? Tamam, bekleyeyim. Bir şey olmaz. Şuraya bir merhaba yazalım. Dönelim şimdi. O neydi lan? Siz onun için yapıyorsunuz. Ha, şöyle. Ee, merhaba diyelim. Merhaba. Ee, Ç bir. Merhaba. iki ne yapıyor? bir. Ha şöyle. E, üç. Onu göstertiyor ve sonra bir. Sen, hey sen merhaba. Yeah. Bekleyeceğiz. Çok sıkılıyorum. Bu arada bana arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Kabul edeceğim. İnşallah iki yüz arkadaşım olup da dolmaz arkadaşlık şeyi. Dur, gözlerim gözüküyor mu? Gözlerim ha, gözüküyor, bakın orada. Göz kırpıyorum. Oo, şey var. Kendi görüntüm. Aa, merhaba merhaba. Tamam, yok edeyim. Gerek yok çünkü. Bir şey oldu. Heh, oy vermeye başlıyoruz. Çünkü onlar çiz, onların çizdiklerine bakacağız. Biz çizmedik. Vote for the drawing that looks most like Intel. Intel'e benzeyen. Bu ya bu. Oo. Evet, çok kişi buraya bunu vermiş. Çünkü bu daha iyi. Bu tabii ki de. Öbürsü sadece karalamış bir şeyler yapmış. Niye iki kişi? Ah? Ama neyse. Deliler onlar. Oh. Bu sadece bir tane beyaz kağıt. Tabii ki de bu.
Üç kişi bunu vermiş. Siz deli misiniz? Siz deli misiniz? Bu öbür sadece bir tane beyaz kağıt yani. Niye adamlar ona veriyor? İkinci tur. Tamam. Ee, bu daha fazla benziyor. Burada yani ne bileyim E mesela C'ye benzemiş. Ne bileyim ben ya. Küçük bir derken ne oluyor? Bu arada bundan sonra istiyorsanız öbür videoda Fortnite oynayabiliriz. Fortnite yüklü şu an bilgisayarımda. Hem bilgisayarımda hem de e, oyun konsolu yüklü. E, bu da iyi. Bu da iyi. Ve kazanan ve kazanan ve kazanan kazanan bu, evet. O gizem diye bile. Ee, tebrik oyunu. Tebrikler. Tebrikler. Ne olur tamam. Oo, tebrikler, tebrikler, tebrikler. O kimse artık tebrikler. Birinci bu, ikinci bu, üçüncü, <laughs> üçüncü bu. Hayır, üçüncü yok. Pipi, tı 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 tı. Hayır, bir kışa rengi istemiyorum. Kategori ne olsun diyor. Oyun oyun. Tabii ki de oyun. Mesela Roblox dese ben şu an Roblox çizebilirim. Şu alttan bakarım bu arada yaparım. O Nintendo Switch oyunları da var. Ben Nintendo'yu çok iyi yaparım. Bak Nintendo oyunu. Xbox. Tamam. Xbox bu ne? Ben bunu nasıl yapayım? Tamam olur olur. Hafızan çizeceğiz.
Bugün bir anda daha da meşhur oldu.
Ee, bir şeyleri yaptıktan sonra geri geldik. Ee, renk
Oğlum akü iki, iki.
gri.
Akünün kafası var, Oğuz'un kablosu yok.
Ama biraz siyah gri. Altları çünkü siyah gri. Oo, piksel piksel çiziyoruz.
Benim odamda yok.
Tamam işte biz böyle bir tane yuvarlak yapalım. Ee, şunu büyüt. Şunu büyütelim. Şimdi birazcık daha açıkla gidelim. Mantıklı değil mi? Mantıklı yapmıyor mu? Şimdi biraz daha açıkla gidiyoruz. Çok iyi yapıyorum. Ve biraz daha şu kadar. Heh, bitti bitti bu kadar olsun. Ee, şimdi yeşili alıyoruz.
Böyle. Böyle. Bunlar birbirine değsin. Şimdi birazcık açıyoruz. Böyle böyle. Şu açma olmadı ya. Açmayacaktık orayı. Hmm, böyle bence çok iyi oldu. İyi oldu. Altta da Xbox alalım ki anlasınlar. Xbox. Özür dilerim, yazamadım. Evet, Xbox. Çizdik, yaptık, oluyor. Bakalım kiminki daha fazla benziyor Xbox'a. Oy vermeye başla. Tamam. Xbox'a en çok benzeyen çizime oy ver. Tamam. Birinci tur. Bu mu? Bu mu? Bu. Bu tabii ki de bu ya. Kim buna veriyor? Ha, bunu yapan. Çok mantıklı yapmış. <laughs> Bu. Bu. Kendimi seçiyorum çünkü bu ne? Yes, tabii ki de o eğlenecek. Benimki asla eğlenmez. <laughs> Bunlar ikisi de kötü. Bu daha iyi en azından. Bu artı yapmış. Tamam, benim oy verdiğim yok olabilir. Ama benim, benim yaptığım yok, yok olmasın lütfen. İkinci tur. Bu mu? O mu? Bu. Bunun renkleri daha fazla uyuşuyor bu arada. Bunun renkleri daha fazla uyuşuyor, evet. Bekliyoruz. Bu tabii ki de bu. Hı hı. Final, final, final. Finale kaldım, finale kaldım. Benimki. Bu arada evet, yüzde yüz benimki. Benimki böyle kararıyor, böyle iyi. Benimki bence. Ne? Nasıl? Nasıl? Ben ikinciyim inşallah. Oh, iki ikinciyim. Nasıl? Ama bu çok saçma.
Yeah. İyi. Oyun, oyun, oyun. Direkt oyun abi. Direkt oyun seçin ya. Heh, herkes oyun seçti. Bak şu var ya şu. Kötülerini veriyor şu. Nintendo oyunu çıksın. Hmm, buhar ne ya? Buhar? Buhar göster. Ha Steam ya. Ha doğru, Türkçe çeviri. Türkçe çevirisi iğrenç. Ee, şu önce kapalıyla başlıyoruz değil mi? Üstü kapalı. Şöyle. Şimdi biraz açık. Yok, minnacık açık ya. Biz abarttık gibi. Ha, şöyle. Sonra da full açık. Şöyle. Sonra yine bunun aynı rengi yaptık. Heh, böyle olur. Beyaz. Böyle bunların hepsini biz, biz bir mavi yapalım. Hmm. İçini full mavi yapmamız lazım. Ben bunu mavi yapıp geliyorum. İçini doldurdum ama yanlarına bir şey oldu. O yüzden yanlarını geri yapıyorum. Yaptım arkadaşlar yanlarını. Şimdi beyaz lazım. Oo. Asla yapamayız bu arada. Bu ne ya? O Steam'in logosu nasıldı? Aa, unuttum. C T R L Z'yi kas. Hayır. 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 Silinmeye başlıyor şey. Hayır hayır hayır. Lütfen lütfen lütfen. Yapamadım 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 yapamadım. Steam'in o uçtaki şeyi nasıldı? Ya kaybettim. Kesin kaybettim bu arada. Dur altta bakabiliriz. Gerçeği nasıl? Gerçeği nasılmış? Bakalım. Bakayım ucu nasıl? Ucu böyleymiş ya. Of, bu kazandı bu arada. Bu kazandı. Bu direkt kazandı.
Ben çok saçma bir şey çizdim. Ben kaybettim ya. Ben eğlendim. Ee, bu. Bu en azından emek var bunda. Bununkinin hiçbir şey yok. Niye şu adam her zaman kötülere veriyor? Şu e, gri ceketli. Gri mi? Sarı mı ne bileyim. Benimki bu mu? Bu tabii ki de. Kendimkisine vermiyorum. Hayır. Hayır. Elendim. Tamam. Diğerleri kazansın. Bir şey olmaz. Bu. Bu. Yüzde yüz bu bu arada. Bu, bu kazandı, bu bitirdi. Final tur. Sen. Bu ne ya? Bebeğe benziyor. Aa. Ve kazanan, kazanan tabii ki de. Tabii ki de sen. Tamam, doğru oldu, doğru oldu. O kazandı. İkincisi, ikincisi ne? Ya bu ikinci mi bu? Bebeğe benziyor bildiğin, baksanıza. Tövbe estağfurullah. Bu ne? V I P al. V I P alınca parlıyormuşum. Çok işe yarayacak. Gidebiliriz. Mola üç, iki, bir seçeceğiz şimdi. Şimdi seçiyoruz. Evet. Gelsin seçenekler. Bir kadar arabalar mı, filmler mi, sosyal medya? Sosyal medya direkt. Ben sosyal medya uygulamalarını çok iyi çizerim. Hı hı, yeah. YouTube gelsin. YouTube'u iyi çizerim bence. Ya Twitter mı? İşte X mi? Aslında X'den kolay ya. Yani yeni yeni Twitter'sı. Evet, yeni yeni ya. Çok kolay. Ben niye bir anda hayır dedim? Çok kolaymış ya. Ama yine de detayları ekleyelim bu arada, söyleyeyim. Abi detay yok ki sen neyinin detayını ekliyorsun diyorsanız. Ben bir detay ekleyeyim de yani olmadan. Yani orada detay yok ama ben yine de detay ekleyeceğim. Böyle açıktan kararlığa doğru gidiyor. Sonra da sonrası direkt siyah. Yap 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 yap. Ha, bunun hepsini doldurmam çok kötü olacak. Çok uzun sürecek.
Bitiyor, bitiyor, bitiyor. Bitti. Ee, şimdi şunu biraz arttır. Beyaz yap. En beyazını yap. Şöyle. Ee, bunu bu şekilde bunu bu şekilde X yap. Sonra bunu düşür. Bunu da bu şekilde X yap. Yani bu büyük e, siyah verin. Bunu biraz büyütün. Eh. Beyaz. Tamam, süremiz geçiyor. Oradaki detayı eklemem için daha da bunu büyük yapmam lazım. Siyah. Siyah, siyah lan silah. Siyah, silah diyorum. üç, iki, bir yaptım. Ya, yapamadım. Çok kötü oldu. Silgi, silgi lütfen silgi. Siyah, siyah. <laughs> Kaybettim. Kesin kaybettim. Kesin. X'e benzeyen çizime oy ver. Oo. Oo, nasıl yapmışlar? Bu daha iyi ama baksana nasıl. Bu kazandı. Bu, bu direkt kazandı. Diğerlerine hiç bakmıyorum. Bu kazandı. Ben kesin öğrendim. Bu daha fazla emeği var bunun. Ha, bu ya. Kaybettim. Herkes öbürsüne verecek. Hayır. Bak şu, şu var ya, şu adam adam adam. Eğer bu videoyu şu an izliyorsa adamsın. Çok teşekkür ederim bana oy verdiğin için ama kaybettim. Bu tabii ki de. Bu kanlı bir X gibi. Tabii ki de sen. Bir sürü. Bu, bu direkt o. Ya bu işte ya. Ya buna veren deli mi ya? Sen sen deli misin? Bekleyelim. Bitti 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 bitti. Ee, bu daha iyi. Bence bu daha iyi. Kim kazandı? Da, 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 da. Tabii ki ben değilim. Çünkü ben elendim. Ve kazanan... Güzel. İyi ki bu kazanmış.
<laughs> Lobiye dönüyoruz. Bu arada video, video kaç dakika oldu bilmiyorum. Evet, bu, bu videomuz bu kadardı. Çünkü yatmam lazım. Bye bye.